Günah yağmurlarında ıslanıp hayır tohumlarını çatlatmak diye bir şey yok. Suyu heva tarafından değil, hüda tarafından verelim. Verelim ki şer tohumları kurusun. Hayır tohumları büyüsün. Bu Risale-i Nur dersimizde Tuluat eserinden birkaç cümleyi okuyup istifade etmeye çalışacağız. Üstadımız Fıtrat-ı insaniyeyi okuyarak onu günahtan kurtarıp dosdoğru bir yola ulaştıracak müthiş bir hakikatten bahsediyor. Ve diyor ki, fıtrat-ı insan bir mezra hükmündedir ki, secayâ-yı hasene temayülat-ı şerriye ile beraber taneler gibi desti kaderle içinde ekilmiştir. Cenab-ı Hak fıtrat-ı insaniyeyi bir tarla hükmünde yaratıp içerisine secayâ-yı hasene dediğimiz hayır tohumlarını ve temayülat-ı şerriye dediğimiz şer tohumlarını beraber ekmiştir. Demek fıtratımız bir tarla. İçinde güzel haseneleri netice verecek hayır tohumları olduğu gibi çirkin hasletleri ve günahları netice verecek şer tohumları da mevcuttur. Doğruluk bir hayır tohumu olduğu gibi yalan bir şer tohumudur. İffet bir hayır tohumu olduğu gibi şehvet bir şer tohumudur. Marifet bir hayır tohumu olduğu gibi cehalet bir şer tohumudur. Bunlar gibi bir yerde tevazu tohumları, bir yerde kibir tohumları, bir yerde ihlas tohumları, bir yerde riya tohumları, tarla hükmünde olan fıtratımıza, yaratılışımıza ekilmiş. Şimdi bu daneler ve tohumlar neşv-ü nema bulmak için, böyle büyüyüp gelişmek için neye muhtaçtırlar? İşte üstadımız diyor ki, bu taneler neşv-ü nema bulmak için bir suya muhtaçtır. Bir tohumun suyla buluştuğunda çatlayıp, filizlenip neşv-ü nema bulması gibi. Fıtratımızda ekili olan hayır ve şer tohumları da suyu bulduğunda ne yapacak? Çatlayacak, filizlenecek ve büyüyecektir. Toprakta ekili olan o tohumlara su ulaştığında nasıl ki neşv-ü nema buluyor, İnsan fıtratındaki tohumlar da iki farklı suyla yetişip büyüyorlar. Hayır tohumları hayır yağmurlarında, şer tohumları şer yağmurlarında yetişiyor. Bakın şimdi üstadımız diyor ki, bu taneler neşv-ü nema bulmak için bir suya muhtaçtır. Hevadan gelse şer taneleri neşv-ü nema bulur. Şimdiki şu medeniyeti habisenin heyet-i içtimaiye verdiği tesir gibi. İşte o pis medeniyetin topluma verdiği tesir. Günahlar, haramlar, açık saçıklık bir yağmur gibi sinelere yağıyor.
Bu haram yağmurlar fıtratımızda ekili olan şer tohumlarına isabet ettiğinde ahlaksızlık, fuhuş, zina çekirdekleri çatlamaya başlıyor. Yine o medeniyet ihtiyaç dairesini o kadar genişletmiş ki fakirleri derdi maişette, geçim derdinde boğarken zenginleri israf ve tüketim çılgınlığına itiyor. Bu hal bir yağmur gibi sağanak sağanak yağarken fıtratımızdaki şöhret, riya, makam, mevki, kibir çekirdekleri çatlamaya başlıyor. Yine o mimsiz medeniyet açık saçıklığı gayet normalmiş gibi gösterip kadının örtüsünü, tesettürünü üzerinden almış. Haram görüntüler her yeri istila etmiş. Şimdi o şer yağmurları sağanak gibi yağarken fıtratlardaki şerre meyilli olan şehvet tohumları ne oluyor? Filizleniyor. Basın, yayın, televizyon, internet, sokaklar, kısacası her yerde o günahlar üzerimize yağarken zannetmeyelim ki bize bir şey olmaz. O yağmurlar bize isabet ettiğinde bizde o günah yağmurlarıyla çatlamayı bekleyen nice çekirdekler ve tohumlar mevcut. O tohumlar o şer suyunu görmeye dursun, hemen çatlamaya, büyümeye başlıyor. Bakın şimdi üstadımız ne diyor? Fıtraten çendan hayır ciheti galiptir. Fakat sümbüllenmiş, semere vermiş 10 çekirdek, 100 değil 1000 kurumuş çekirdeğe galebe eder. Diyelim ki hayır tarafında bekleyen yüzlerce çekirdek var. Hidayet suyuyla sulanmadığından hafa toprağında gizlenmiş kalmışlar. Şer tarafında 10 çekirdek büyümüş, sümbüllenmiş, meyveler vermiş. Hayır tarafında büyümek isteyen yüzlerce tohum ve çekirdek, şer tarafında ağaç olmuş, meyve vermiş 10 çekirdeğe ne oluyor? Mağlup oluyor. İşte bu 10 çekirdek bu 100 çekirdeğe galip gelir ve insanı sükût ettirir. Yol nedir? Ne yapmak lazım ki fıtratımızdaki hayır çekirdekleri çatlasın, büyüsün, filizlensin, şu şer ağaçları kurusun? İşte üstadımız buyuruyor ki, işte şunun çaresi, o bab-ı fitneyi kapatmakla suyu hüda tarafından vermek lazımdır. Evet, üstadımız bize iki yol gösterdi. Birincisi, o fitne kapılarını kapamak. İki, suyu hüda tarafından vermek. Şimdi def işer celb-i nef aracıdır. Yani zararları uzaklaştırmak, faydalı şeyler sağlamaktan önce gelir, daha önemlidir. Madem tarlamızdaki şer tohumları günah ve dalalet suyuyla büyüyor, ilk önce ne yapmak lazım? O suyu kesmek lazım.
Peki bizlerin gücü o fitne kapılarını kapamaya yetiyor mu? Yetmiyor. Bu zaten devletin vazifesi. Devlet bizim dünyevi hayatımızı muhafaza ettiği gibi uhrevi hayatımızı da muhafaza etmeli. Bir yangın olduğunda orayı söndürmeye koşan devlet, imanların tutuşup yandığı nesillerin de imdadına koşmalı. O yangını tutuşturan, benzin dökmeye çalışanlara da dur demeli. Şer tohumlarına su veren fitne kapılarını kapamalı ki, günahtan sakınan, Rabbini bilen, peygamberini tanıyan, vatanını seven, milletini seven nesiller yetişsin. İkincisi, ikinci çare neydi? Suyu dedi, hüda tarafından vermek lazım dedi üstadımız. Yani bizler marifet suyunda ıslanamadığımız için Allah'ı tanıyamamışız. Hayır tarafındaki marifet tohumları çatlamamış, duruyor. Ama şer tarafındaki cehalet tohumları büyümüş, ağaç olmuş. İnsan kardeşlerim sevdiğini, tanıdığı, bildiği nispette sever. Bizler Allah'ı tanıyamadığımızdan fıtratımızdaki aşk tohumları çatlamamış. Ama diğer taraftaki dünyevi aşkların tohumları çatlamış, meyveler vermiş. İbadetleri terk ettiğimizden takva tohumları öylece beklerken, diğer tarafta günah yağmurlarında ıslanan isyan tohumları büyümüş. Ve hakeza. Evet, bu dersten nefsimize bakan hissemiz şu olsun. Ben Allah'ı bilmek, ona layık bir kul olmak ve hidayet üzere olmak istiyorum. Dalaletten, günahtan uzaklaşmak istiyorum. İşte al sana reçete. Hidayetin çekirdekleri bizim fıtratımızda ekildiği gibi dalalet ve günahın çekirdekleri de ekilmiş. Onlar ancak bir su ile yetişirler. Günah yağmurlarında ıslanıp hayır tohumlarını çatlatmak diye bir şey yok. Suyu heva tarafından değil, hüda tarafından verelim. Verelim ki şer tohumları kurusun. Hayır tohumları büyüsün. Nefsimiz günahlardan vazgeçemiyor mu? Dikkat! O zaman kendimize şunu soralım. Ben hangi yağmurlarda geziyorum? Fıtratımdaki çekirdekleri hangi yağmurlarda ıslatıyorum ki bu haldeyim? Rabbimiz bizleri hayır yağmurlarının yağdığı sohbetlerde, meclislerde bulundursun. Şer yağmurlarının yağdığı yerlerden, mekanlardan bizleri muhafaza eylesin. Amin, amin, amin.